İki tane sürpriz yumurtam var. Biri Zeynep'in, biri Hasan Ali'nin. Ne yapıyorsunuz bakalım?
İyiyiz. İyiyiz.
Oturuyor musunuz burada?
Evet.
Şimdi sizinle bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Ben şimdi bu sürpriz yumurtaları saklayacağım. Siz odadan çıkın. Ben size seslendiğimde geleceksiniz, bulacaksınız. Olur mu?
Olur.
Hadi ört bakalım kapıyı. Evet arkadaşlar, kapıyı örttüler. Şimdi bu odada ben bu sürpriz yumurtaları nereye saklasam acaba? Nerede bulamazlar arkadaşlar acaba? Ya bu kinder sürpriz yumurtaları, evet arkadaşlar. Birini bu sandalyenin buraya saklayalım. Birini buraya koyduk. Birini de televizyonu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'le Hasan Ali'yi çağıracağım. Bakalım gelip arayacaklar. Zeynep, Hasan Ali gelebilirsiniz.
Ben biliyorum orada.
Ha çabuk çabuk. Ya Hasan Ali sen beni mi izledin? Hemen buldun.
Hangi renk?
Bakayım hangi rengi buldun?
Mavi.
Mavi bulmuş ya, kendi rengi. Şimdi Zeynep arıyor arkadaşlar. Bakalım nereye koydum acaba ben sürpriz yumurtasını Zeynep'in.
Evet.
Nerede Zeynep sürpriz yumurta?
Ben de ablamın.
Ara bakalım, ara anneciğim.
Hmm, aklıma geldi. Orada. <laughs>
Neredeymiş? Aa, Zeynep de buldu arkadaşlar. Bakalım rengine.
Ben gösterdim.
Seninki pembe.
Hı hı.
Kardeşininki mavi. Geçin karşıya bir arkadaşlarınıza gösterin bakalım.
Go, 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 go.
Aa, bir şey söyleyeceğim Zeynep ama doğru söyleyeceksin. Bu Hasan Ali bana baktı mı bakmadı mı kapıdan?
Bakmadı.
Ama nasıl hemen kolay buldu?
Orada anne mesela o böyle girdi.
Evet.
Burada bir şey gördü. Bakayım dedi, direkt aldı.
Aa Hasan Ali ya, ama olmadı ki, bu oyun bozanlık oldu. Ama bu seferlik seni affediyorum. Afiyet olsun. Şimdi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bay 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 bay.
Bay bay arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın.